Merhaba arkadaşlar, bugün Battle Prime oynuyoruz. Bugün rakibe gireceğiz. Allah nasip ederse. Çok kötü. Ya aslında bu bir deneme. Gene deneme çekiyorum ama gene hoşuma giderse büyük ihtimalle hoşuma gidecek. Atacağım. Atacağım. Büyük ihtimalle atacağım. Ama işte sesi kaydediyor mu kaydetmiyor mu o, o önemli olan. Çünkü normalde sesi kaydediyor ama geri yansıyan bir sesi daha kaydediyor. Onun için iki üç video çekiyorum, boşa gidiyor. Bir de dangalak dangalak adamlar geliyor. Bu oyun, bu oyunu oynamayı bilmiyorsanız hiç sorun yok. İyi bir aim'iniz yoksa hiç sorun yok. Sniper'a yatıp e, takribi bir tahmini diyeyim ya iki üç saat bekleyerek e, öldürebilirsiniz. Maç kazanabilirsiniz. Çok aşırı kolay yani. Sadece beklemeniz lazım. Vasfınız olmasın. Bekleyin sadece. Ay. Ay hemen dirildi. Bunun da özelliği çok kısa galiba. Kısa ya. Geçen denk geldi. Kısaydı. Ben yaptım yani, kısaydı. Normalde bu ya zevkli karakter bu arada. Dondurup böyle kafasına vuracaksınız. Bunu çekeceğim. Ee, şu an oyunun sesi açık. Oyunun sesi açık. Ee, kendi sesim kapalı olması lazım. Aynen. Bakalım. Oyun azıcık tatlı olmuş. Azıcık da acı olmuş. Beğenemedim. Beğendim beğendim. Ama ilk sezon çok iyiydi ya. Ben çok eskici değilim ama ilk sezonda hiç hata yoktu. Yani ciddiyim, hiç hata yoktu. Şimdi bot öldü falan filan demeyin. Veya derseniz deyin deyin. Etkileşim olur. Siz, siz deyin arkadaşlar. Siz bot öldü deyin. Öyle boş boş. Ulan ben bu hesapta ay bu hesapta benim de ben birisine verdim. Sonra bununla oynayasım geldi. İyi ki almışım ha. Bundaki silahlar ötekinde yok gibi. Bir de bazı karakterler çok iyi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunu izlediğiniz mi bilmiyorum ama büyük ihtimal izliyorsunuzdur şu an. Çünkü hiç atasım yok buna. Kanala abone olun, beğenin, yorum atın. Klasik şeyler işte. Haydi görüşürüz. Şimdi ne yapacaktım ya? Ya video bitmedi büyük ihtimalle. Bitti mi? Video bitmedi arkadaşlar. Durun, gitmeyin bir yere. Şimdi kendi sesimi kıs-, yani oyunun sesini kısıp şey yapacağım. Çünkü önceden anlattım, tam anlatamadıysam bir daha anlatayım. Ses geliyor. Seste sorun yok. Bazen ya yankı yapıyor. Oyundaki ses bana geliyor. Benden geri dönüyor oyuna. Kulaklık kullanmıyorum normalden.
Ondan sonra öyle seste bozukluk oluyor. Bazen de kayma oluyor. Şimdi kayma var mı yok mu onu deneyeceğiz. Belki bu video tam benim sesimde hiç bozukluk yoksa bu video tamamen YouTube'dadır. Belki bir kısmını izliyorsunuzdur. Yani ya video çekmeye çalışıyorum. Bir kasıyor. Kasma sorunu hallettim gerçi. Bir sesim kayıyor. Bir sesim gelmiyor. Bir elimi mikrofona koyuyorum. Arkadaşlar YouTuber olmak çok zor iş gerçekten. Öyle boş boş video çekiyoruz işte. Bayağı zor bu arada. Ama cidden öyle her videoya atasım gelmiyor. Şu an bekliyorsunuz. Beklemeyin abi. Ben bunu keşke en başta deseydim. Beklemeyin. altmış saniye ileriye alın. Veya bir dakika alın. Bu sizin insafınıza kalmış. Ama ileri almazsanız da bana izlenme saati geliyor. İzlenme saati de şey ne açıyor? Desenize. Şey açıyor. Hmm, para kazanma. Para kazanmayı açıyor. Onun için atlamazsanız iyi olur. Atlarsanız da ya bu silah hiç uzaktan vurmuyor ya bu arada. Ha, hiç vurmuyor ya. Bu kadar da değildir. Gerçek hayatta. Gerçi kısa bu silah. Kısa bu evet. De çok kötü ya. Dibine kadar beklememiz lazım. Ondan sonra öyle vurmamız lazım. Tabanca bile daha çok. Benim tabancam tak tak ediyor amcam. Ama şaka. Ama fena bir oyuncu değilimdir yani. Bir de dediğim gibi bak deniyorum. Normalde ben bu modu oynamam. Kaç kaç bin kere daha dememe gerek var acaba? Ama botlar çok güçlü bu arada. Ciddi söylüyorum. Botlar aşırı güçlü. Bir de bu karakter çok güçlü ya. Gerçekten. Güçlü ama silahları boş yani, pompalı pompalı güzel ama uzaktan da bir silah olmadığı için çok boş. Şey var, ee, revolver var. Ben diyemiyorum büyük ihtimalle, dalga geçmeyin. ona altı x takıp aslında ben onun videosunu çeksem mi ya? Oyun taktikleri diye ben onun, ben onun videosunu çekeyim. Arkadaşlar o az önceki dediğimi unutun, ben onun videosunu çekeyim. Siz onu da izleyin. Tamam, onu, onu izleyin ha bu arada. O, o videom çok iyi olacak eminim. Ay. Bu arada botlar yüzde direkt vuruyor sizi. Hiç kaçarınız yok. Bir yerde okudum, yüz seksen derece dönüş açısı varmış. Galiba direkt şeyin hmm, yapımcıların notu. yüz seksen derece dönüş açısı dedim de şey yani. Onun yüz seksenindeyseniz eğer hemen şak diye ateş edebiliyor.
Mesela siz böyle çıktı, böyle sıkıyor. Yokmuş. Yokmuş. Bu, bunlar umarım bottur ya bu arada. üç dört tane maç şey yaptım denemek için de. İçler acısı. Ya ben uzun video çekeceğim. Bir de bunu tekrar izleyeceğim. Ben kendi videomu izlemeyi seviyorum ama ben her videoyu bir farklı bir zamanda izlemeyi seviyorum. <clears throat> Ne oldu lan sesime? Nerede? Nerede? Lan! Lan! Siz yorum yapın diye bilerek oldu. Anladınız mı? Anladıysanız süper like butonuna basın. Pardon, o başka uygulamaydı. O, onu unutun. Onu da unutun. Bu videoyu ben hiç atmayayım ya en iyisi. Uy. Uy. Bakın fark ettiyseniz vurdum geri gitti. Çünkü internet Türkiye sunucusu yok galiba. İzlediğiniz için teşekkürler. Az önce dediğim şeyi tekrarlatmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.